Arkadaşlar merhaba. on üç Ekim iki bin yirmi bir gündüz programında yabancı yarışlarda Hong Kong'dayız. Evet, e, Hong Kong'da Happy Valley Hipodromu'ndayız. Yine e, hatırlatıyorum arkadaşlar, her zaman da hatırlatmaya devam edeceğim. Sha Tin ve Happy Valley hipodromları var Hong Kong'da. Hong Kong ufacık bir yer. E, yani sınırlarını çizemezsiniz o derece, yani küçük. Ama iki tane hipodrom var aynı yerde. Sha Tin'deki koşular sürprize çok yatkın ki nitekim bunu biz uyarmıştık size daha evvelden de devretti geçen Sha Tin koşuları. Pazar günüydü zannedersem. Ee, şimdi Happy Valley biraz daha tutarlı koşular oluyor orada. Tüm dünyanın gözü Happy Valley'de oluyor, e, Hong Kong'da. Çünkü hem e, bu Asya'daki e, yaşayan e, bahis severler, yarış severler e, bunu değerlendiriyor. Hem de Amerika hem de tüm e, dünya arkadaşlar. Şimdi görüşlerimize geçelim. Bugün gerçekten ilginç bir gün. Herkesin katılmasında yarar var. Ee, bakalım nasıl bir sonuç çıkacak burada. Birinci koşuyla beraber yedi plase başlıyor on dört kırk beşte. Handikap kırk altmış puanlı safkanlar bir araya gelmişler. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre çim piste çıkacaklar. yedili plase oynayan arkadaşlarımıza iki tane at burada öneriyoruz. altı numaralı Zanjian Rocks, e, Joe Moreira ile ve beş numaralı Son of McPhee, Karen Schofield ile. Burası altı ve beş olarak e, yedili plasiyi oynayacak olan arkadaşlar e, geçebilirler. E, içlerinden bir tanesinin en kötü ihtimalle ikinciliğe gireceğini düşünüyoruz. E, daha evvelden yapmış oldukları yarışlarda baz aldığımız zaman işlerinde en e, şansa sahip iki tane safkan bunlar çıkıyor ortaya. Evet, var sizin atınız başka yazabilirsiniz tabi. Bazen yedili plase dahi devredebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Saat on beş on beşte kırk altmış puanlı handikap puanlı safkanlar bir aradalar. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Tam on iki tane safkan start oluyor. Bugünün zorlu koşusu altılı ganyanda başlangıç ayağı. Tam beş tane safkanla geçeceğiz. sekiz numaralı Happily Friends C Y Ho ile, üç numaralı Universal Gogo Alexis Badel'le, bir numaralı Ares M F Poon'la, beş numaralı Prince Dragon Kaiser Leung ve altı numaralı Whiskey Neat arkadaşlar Kevin Teaton'la e, burayı geçeceğiz. Burada sekiz numaranın çok büyük bir şansı var. E, bu C Y Ho denen Çinli e, jokey biliyorsunuz e, dünyanın en e, iyi atına biniyor. Çin'de, yani Hong Kong'da koşmuştu daha evvelden. E, Golden Sixty diye.
Bu ata binen usta bir jokey bu. Normalde sekiz numara burada çok ön planda. Alternatif banko demiyoruz ama e, eğer e, otuzun üstünde çıkarsa A G F'si muhtemelen kazanacaktır bu İrlanda saf İrlanda safkanı bu Happy Friends. E, üç, bir, beş, altı diyoruz. Yani sekiz başta olmak üzere üç, bir, beş, altı diyoruz. Üçüncü koşu on beş kırk beş handikap sıfıra kırk puanlı e, safkanlar bir aradalar. üç yukarı İngiliz bin sekiz yüz metre çim pist başlığımız var burada. Evet, baktığımız zaman da burada e, bu on iki tane safkan içerisinde dört tane safkan çok ön planda. üç numaralı Süper Hong Kong burada Joe Moreira ile bu Brezilya asıllı e, jokey arkadaşlar bayağı bir sağlam sürprizler imza atıyor. dört numaralı K Fortune Alexis Badel'le, sekiz numaralı Exaltation C L Joe ile ve on iki numaralı Wealthy Employee Andrea Hamelin'le arkadaşlar. Evet, burası üç, dört, sekiz, on iki şeklinde tam e, dört tane safkanla buraya geçmeye çalışacağız. Evet, burada tabii e, bu skorlar ve bunlar yani arkadaşlar bir fonksiyonları yok bu safkanların. Belki bir numara hani burada bir şeyler yapabilir. Onu yazmadık. Yeri olanlar bir numaraya da bakabilirler. Ama burada e, üç ve dört çok şanslı. Daha evvelden de e, güzel koşuları gözüküyor. E, burada e, bu iki tane safkan, yani Avustralya orijinle e, burada Amerikan İngiliz karışım bir orijin var. Kapışacak gibi duruyor. Evet, dördüncü koşudayız. on altı on beşte handikap puanları kırk altmış olan safkanlar üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz var. Bir numaralı Amazing News. Ee, burada Kevin Teaton'la alternatif banko normal şartlar altında bu grubu yiyip bitirmesi lazım. bin iki yüz metre altmış buçuk kilo en ağır e, kilograma sahip, siklet sahip safkanlardan bir tanesi olsa da e, burada bir numara çok iyi bir koşu bekliyoruz. yedi numara Travel Datuk Shatvik'le, dokuz numara Lucky Marignold Raumaya ile, bu Raumaya da an, e, bu e, John Moreira gibi e, o da Brezilya asıllı joker arkadaşlar. E, burada Rocky Marignold'a biniyor. Ve iki numaralı Fireball K H Chan'la arkadaşlar. Fireball e, bu buradaki tüm e, safkanları e, zaten geçmiş bir e, safkan. Hemen hemen e, birçoğunu yani. Bazılarını hiç karşılaşmamış tabii. Şu en son üçlü grupla mesela e, hiç gözükmüyor. Evet, e, burada tabii e, altı numara Inno Legend'dan da ters bir koşu. Gene bir Joe Moreira ile, her zaman Joe Moreira'ya e, sürprizlere gebe bir e, jokey. Ama biz burada bir numaralı Amazing News'in iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz. Hani böyle küçük kuponlarda bu safkan e, banko düşünülebilir. Evet, bir, yedi, dokuz, iki ve artı altı diyoruz yeri olanlara. Şimdi beşinci koşu handikap altmışa seksen, üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki tane safkan var burada. dört tane safkan burada biz yer veriyoruz beşinci koşuda. on iki numaralı Wild West Wing Joe Moreira ile, sekiz numaralı Stoicism Luke Ferraris'le, üç numaralı Family Fox Andre Hamelin'le ve on bir numaralı Exuberant M. Chadwick'le arkadaşlar. on iki, sekiz, üç, on bir olarak burayı da geçmeye çalışacağız bakalım. Evet, altıncı koşudayız şimdi. Handikap altmışa seksen puanlı safkanlar burada start oluyor. beşinci ayak yani tabelaya üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre yine. Arkadaşlar burada e, dört numaralı Harry Harry Gain e, C Y H ile e, alternatif banko. E, burada e, normal şartlar altında Harry Harry Gain'in bu yarışı kazanması lazım. C Y H'yu size daha evvelden tanıttım. E, dünyanın en iyi e, safkanı olan Golden olarak gösterilen Golden Six diye binen yegane jokey. E, burada Harry Harry Gain normal şartlar altında e, bu koşu kazanması lazım. Her ne hikmetse iki tane e, birincilik yaptıktan sonra e, son iki tane koşusunda herhangi bir varlık gösteremedi. Sadece o iki tane e, birincilik yapmış olduğu e, yarıştaki yüzde ellisini gösterse belki de bu grubu rahat geçecek bir safkan bu arkadaşlar. Ama tabii e, kimse şu an kestiremiyor. Acaba ne yapacak diye e, güven içermiyor. E, o yüzden dört numarayı biz alternatif banko olarak veriyoruz. E, bunu yarıştan evvelki rağbete göre bakacağız. bir numaralı Stock Legend ve iki numaralı Decisive on iki Alex Badel'le de mutlak düzeyde geliri var eğer bu safkan devreye girmezse. Evet, dört bir iki dedik buraya. Şimdi son ayaktayız arkadaşlar. Son ayak hemen hemen gün hemen hemen en zor ayaklarından bir tanesi. altmışa seksen handikaplı puanlı safkanlar var burada. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi burada altı numaralı Insanto Prepare Joe Moreira ile e, bizim bankomuz. E, burada e, mecburen bunu banko atmak durumundayız arkadaşlar. Ama vermiş olduğumuz alternatif bankolarla acaba değiştirebilir miyiz? E, bakacağız. Ama biz burada altı numaralı Insanto Prepared'ı e, bu grubun zaten üstünde e, arkadaşlar Amerikan, Yeni Zelanda, Avustralya kırması bir safkan bu. E, Eğer bu safkanı tek atmazsanız dört numaralı Farşat, bir numaralı Sunstar ve dokuz numaralı Total Power yazmanız lazım. Ama dediğim gibi bu safkanlar zaten birbirlerine geçmişler arkadaşlar. Farşat onu geçmiş, işte e, bu e, dokuz numara Total Power bir, bir onu geçmiş. Yani e, burada öyle bir e, karmaşık bir durum var ki ama Insanto Prepared e, burada Joe Moreira ile arkadaşlar e, Happy Valley'de bugün bu yarışı kazanacak. Herkes bunları yazarken e, Insanto Prepared'in altı numaranın biz kazanacağını düşünüyoruz ve onu e, günün bankosu olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Banko olarak size tavsiye ediyoruz. Tabii sizler bilirsiniz, son karar sizlerin. Biz sadece e, burada anlatıyoruz e, gördüğümüzü. Sizler de onun notunu alıyorsunuz ve e, eminiz en güzel şekilde değerlendireceksiniz diyelim. Evet. Happy Valley ile ilgili söyleyeceklerimiz sona eriyor arkadaşlar. Biraz daha böyle e, normal e, A G F bir iki üçlere yönelik bir e, program var. Bunu unutmayın. E, Şatin gibi çok büyük sürprizler olacağına inanmıyoruz. Ona göre A G F oranlarındaki yığılmalar da bizim için önemli. E, şimdi burada videoda söylediklerimizi orada değiştirmiyoruz ama bazen e, A G F oranlarından ıskaladığımız e, safkanlar olursa onları da yazıyoruz tabii ki. Bakıyoruz ki çünkü atların yanında değiliz herhalde arkadaşlar. Yani sonuçta e, biz de takip ediyoruz ama bu, bilhassa bu Happy Valley çok görüş alanımızın içinde. Yani e, Amerika falan neyse Happy Valley'de o bizim için. E, Amerika'daki başarı zaten e, yadsınamaz. E, birçok kişi de e, Amerika'daki yarışlardan para kazanmaya devam ediyor bizimle beraber. Çok mutluyuz gerçekten. Evet, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz arkadaşlar. E, diğer videolarımız da zaten yayında Keeneland ve e, diğer e, İstanbul ve Elazığ'la ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.